Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ultra Hardcore serisine başlıyorum. Sadece bu serilik. Survivor serisini beş bölümde bitirmiştim. Çünkü map'i yüklemekten nerede olduğunu unutmuştum. Bir de bunlar bana hatıra, çünkü Ultra Hardcore'da yani şu an hard'dayız ve bana sırf zorluk olmasın diye şeyi odunları dönüştürmeyeceğim. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi ben direkten bir kılıç falan ya yapayım. Neden her şeyi Game Mode'dan aldım? Pocket'ın editörden aldım. Onu söyleyeyim çünkü Ultra Hardcore serisine ben yani ben böyle Minecraft'ta hardcore'a çok alışık değilim yani. Yani ke kesin yani şu izleyenler de böyle hardcore bilen, hardcore oynayan, hardcore seven falan vardır ama yani ben bilmiyorum ve beceremiyorum hardcore'u. Şunu, şunu sadece şey yapmak için. Bu bölümde fırın yapayım. Şunları koyayım. Biraz torçla başlayıp ama görüyor musunuz ne kadar çok acıkıyoruz. Saniyesinde acıkıyoruz. Ses çıkarma diye söyledim. Veya bu, ben bunu farklı ağaçla da kullanırım. Çünkü bu doksan dokuz artı, artı öyle kolay kolay bitmez yani. Bitmez demiyorum. Kolay kolay bitmez diyorum.
Şimdi bizim acilen bir yatağa ihtiyacımız var çünkü canavarlara kaptırmamamız gerek. Ya ben bir bölüm eğer bir, bir de şu hardcore serisinde ben biraz başka YouTuber'lardan özenlenerek şey yapacağım. Her sırf hard hardcore bitmesin diye şey yaptığım zaman kendime ta takipçilerim adına yorumda yazan en çok like alan cezayı yapacağım. Ya bu bunu kendim çekemeyeceğim. Ya aman. Zaten çiğ yumurta demedikleri sürece zaten öyle. Bir tane daha pişse. Ya bir, bir dört tane de yanıma kömür alacağım çünkü madene ineceğim. Ve ben bu evi madene yapayım diyorum çünkü böyle dışarısı hardcore tehlikeli oluyor. Ben zaten Survivor'ı da şu an var ya hard'da oynuyorum oyunu. Ya ikinci bölümde de eğer şansımız olursa şey yaparız. Ev işlerine başlarız. Oha daha şimdiden. Ama ben bu hardcore serisinde eğer da dayanabilirsem çok dayanmaya çalışacağım. Hiç sevmiyorum şu gravel'ları ya. Zaten Flint'in de çok işi yok. Sırf Flint için madenlerde ne yapıyoruz? Yazık ya.
Ve bu ultra hardcore'da ben diyorum ki arada sırada bölüm aralarında da baya bir şey yapayım diyorum. Neden? Bu arada şu şunları doksan dokuz artı yapsaydım baya bir iki yüz elli beş kazma, bir de bu bunun dayanıklılığını da koysak üç yüz otuz kazma olurdu. Ben öyle abartmak istemedim. O yüzden zaten sadece madem ya madem buluruz diyorum ben. Şimdiye kadar. Of, her yerden gravel ya. Minecraft'ta en sevmediğim blok gravel. Yani içinden flint çıkıyor. Hadi or ama yani ilerleyen bir bölümlerde abi şu kazmanın dayanamam. Yani size söyleyeyim, eğer kazma da dayanamazsa ve madem bulamazsam gözünüzün önünde almak zorunda kalacağım çünkü çok utanmam gerçi ama gene utanırım ya. Abi iki dakikada kırk dokuza düştü ya. Bayağı derinlere indik ya. Ya koordinatlar olsa nerede duracağım, nerede kazacağımı da bilirdim de normal Minecraft'ta da oynamıyorum. Şu an ya redstone çıkmaya başlayınca veya demirler falan çıkmaya başlayınca artık normal gezmeye başlayacağım.
İyi iki tane daha kazıyacağım sonra. Ya madem biraz sıkıcı geliyor. Ya bana, bana da sıkıcı geliyor çünkü bir şeyleri kazıyoruz kazıyoruz öyle. Yani amacı yok yani. Aslında istesek burada sevenlere özel burada kazma şeyi ya yapabiliriz. Yapmıyoruz da. Hadi lan. Yok ben daha kazmam abi. Neredeyse Bedrock'a geldik ya. Al al. Şimdi ne yapacağız? Onun her blok kırdığımda bir bir tane kazma gidiyor. Yapma bak. Çok utanırım bak. Çok utanırım. Var üç tane çıkıyor. Şu an de demirlere muhtacım. Demirlerin tamamıyla kendime kazma yapacağım çünkü al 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 al. Kazma bitti abi. Şu an var ya altın kazmadan bir bile daha az kazma hakkım var ha. Ama altın kazma en azından flash gibi kazabiliyor. Bu ne ya? Şu an tahta kazma kadar ezik bir kazma. Al işte. Toprak kazma kadar az şeyi kaldı. Çok utanacağım ama bunu yapmak zorundayım. Al. Ananı ananı. Ana lan farkında olmadan kazma yaptım. Ama çok korkuttu lan bu beni.
Ve yani şey sırf kazmayı, taş falan game mode'dan aldığım için tepki verenler olabilir. Eğer normal bir bir şekilde insanca söylerseniz haklısınız. Ama böyle kü küfür edersiniz. Yok yok böyle şu, şunu game mode'dan aldım, onu yaptın, onu öyle böyle yaptın derseniz ama anlaşamam. Oha ya. Gravel'la uğraşamam ya. Lan biz sabahtan beri kazıyoruz. Bulduğumuz tek maden sekiz tane demir lan. Biz eskiden Alp'le maden yarışı yapıyorduk. Ya çok yakında ya ben de garip garip serilere. Abi on üç dakika olmuş. O zaman videoyu bitirelim. Bir videonun ya şu, şu tipe bak ya. Çok çok tatlı değil miyiz? Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Like atın. Gaza getirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın ve bay bay. Kanala abone değilseniz de